MRT'den herkese ve
Namıraka keçebeden.
selamlar arkadaşlar. Aga ne oluyor? Hayır öyle değil. Dur dur dur, öyle değil. Şöyle yapacağız. Şunu aç. Şunu kız. Şöyle. Tamam. 31 274 gir artık. Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar bugün Namık Recep'le. Evet, Stumble Guys diye bir oyun varmış. TikTok'ta hep görüyorduk. Ve biz oynamaya karar verdik. Karakterim bu Ninaca. Recep'in karakteri de bu ne lan?
Deniz aldı. Şey.
Deniz dalıcı. Ne lan bu?
Dalgıç dalgıç.
He, dalgıç. Ah ah, totem yapıştı. Evet, bakalım hangi harita gelecek. Güzel harita gelme.
Arkadaşlar bu yeni baş.
<laughs> Aa, bu haritayı hiç sevmiyorum ya.
<laughs> Ben de.
Çok kolay ama sürekli geliyor yani, sıkılmaya başladım. <gasps>
En fazla buz gelir.
Bu gelmemeye başladı artık.
Aynen. Buzu özledim lan.
Hı.
Bir kere bile çıkmadı ha bugün.
Ondan önceki gün de çıkmadı. Dün de çıkmadı, ondan önceki gün. Dün... <laughs> Tamam, rahatladım. Evet arkadaşlar, böyle bir oyunmuş. Ben çok sevdim. Ve bu oyunda proyum ben, Recep'ten daha pro.
Evet arkadaşlar görüyoruz.
Bak izle izle Recep, sen geçtin mi?
Of geçti.
Bitirdim ben oyunu, birinciyim.
Birinci misin?
Hı hı.
Bitirdin mi?
Hı hı.
Oğlum sen önümdesin ya.
<laughs> Senden önce bitirdim.
Şerefsiz kenardan geçiyor.
Ağlama.
Kenardan geçiyor.
Oha! Oha!
Şerefsiz.
Hangisi? Sen neredesin lan?
<laughs> Geçiyor. Senden önce geçtim. Yedinci oldu.
Lan salak, ben kaç saattir geçmiş. Geçtim ki ben. 2 saattir seni arıyorum. Neredesin diye.
Hı.
Öndeki ben değildim galiba, başkası. Aa, benden bir tane daha var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Recep'ten daha önce geçtim çünkü pro. Yani benim pro değil diye, pro noob diye görüyor beni ama arkadaşlar işte kabullenmek istemiyor.
Evet.
Aynen. Bakalım şimdi ne çıkacak.
Arkadaşlar video çekiyor, proluk yapmaya başladı.
Aynen. Oy, hayır, hiç sevmiyorum bu oyunu ya. Hile bu. He.
Ben şunu kaptım.
Aa, sen nesin, mavi mi?
Yok.
Ne?
Turuncu.
Ya aynı değiliz.
Aynı değiliz arkadaşlar. Neredesin sen? Seni öldüreceğim.
Lan sen turuncu muydun? Ne oluyor?
Hepinizi öldüreceğim lan. Arkadaşlar bu oyunun amacı, yani bu haritanın amacı. Aa!
Hayır.
Ne oluyor? Görünmez oldum. Recep görünmez oldum.
Hı?
Görünmezim. Kimse beni göremez. Bum. Bum. Lan kimse beni göremiyor. Sen görebiliyor musun beni?
Hayır.
Oha!
Yok görebiliyorum.
Oğlum. Taktiğe bak. Hani?
Görebiliyorum.
Ne oluyor aga?
Oha oha.
Ben gidiyorum, bu ne? Lan arkadaşlar görünmez oldum. Bu ne ya? Geri öleceğim. Oh be, düzeldi. Lan şerefsiz bizimkini almaya çalışıyor. Şerefsiz.
La ben burada yardım etsenize. Kaç kişi var burada?
Geliyorum ben, bekle. Bizimkini almışlar.
Kaç kişi var ya? Kendimi patlat.
Aa lan bana niye vuruyorsun? Lan burayı almışlar. Tamam aldım. Lan ne vuruyorsunuz? Ben oradayım.
<laughs> Abi seni vurdum yalnız.
Lan bir durun aga. Öl. Tamamdır.
Hadi gidiyoruz.
Şuradakini maviler önde. Maviler önde. Koşun. Bir işe arayın. Aga bir işe arayın ya. Ya.
Tam önüne attım.
Oha.
Lan ne oluyor bu adam?
Recep koş koş, önde değiliz, koş. Ay ne diyorum lan ben? Ya yenildik ya senin yüzünden.
Benim mi?
Hı hı.
Lama ben savunma yapıyor.
Ben de. Ya bu Recep kötü oynuyor ya. Evet oluşturuyorum, gir. 31 31 31.
31 31 31 11. Lan telefonu ver.
Videoyu durduracağım. Lan ne oldu? Senin yüzünden partiden çıktım.
69 yazmıştım ben de.
Salak.
Ama
924 29 924 29 9060 576
924
2965 966 966 35 36 92
425 424 29
924 29 665 bin 665 bin 929 bin 39 24.
924 924.
<laughs> 29 29 9 8 9 8 9 9 9 9
Vurma.
9. Ben sana vurdum.
Bak kendim içine vururum seni kaçır.
<laughs>
Vuruyor.
Vurma. Acımaz ki benim için.
Evet. Erkekler izlemesin.
<laughs>
Hayır, kızlar izlemesin, erkekler izlesin bu videoyu. Vuracağım şeyimi acıyacak herkesinki.
Ölecekler.
Keşke kamerada olsaydım. Ah!
Kesin buz gelecek, ben diyeyim sana.
Gelmeyecek.
Hadi artık, hadi artık, hadi artık.
Gelmeyecek. Ben diyorum gelmeyecek.
Bak gelecek dedim ben.
Arkadaşlar gelecek mi dedi, gelmeyecek mi dedi yorumlara.
Bak önündeyim Allah.
Yanlarındayım mal.
Aa sen önce başlarım Allah. Allah. Öldüm.
Aa geçiyor.
Geliyorum lan. Şöyle araba. Lan ben.
Arkadaşlar şu anda benim ekranda olsaydınız, benim telefonumda görmüş olsaydınız kırıldığımı gördünüz.
Hayır.
Benim şansım var şansım.
Aynen. Aynen şansım var.
Her gün şans falan diyordu.
Hala şans. Hadi.
Bu da birinci.
Lan hayır.
İkinci. İkinci ya da birinci. Birinci. Hayır ya, üçüncüyüm şimdi.
Lan salak, önce geçip sonradan geçen daha normal. Hayır. Ya yeter ya. Ya yeter. Lan bu ne? Bak oluştu. Tamam. Sen oraya atla. Buradan buraya. Buradan. Ya telefon kaydı. Bak. Bir şey olmuyor. Bir şey aramıyor. Ya geçemedim ya.
<laughs> Beni arkadaşlar beni izle.
Ya Recep yüzünden ya beni engelledin değil mi?
Evet. Gördük.
Aynen arkadaşlar,
Bak şimdi ben bitirmişken o hala geliyordu.
beni engelledi.
Hı hı. Yalancı. Arkadaşlar yorumlara yalancı yazın.
Engelledin beni. Engelledin beni.
Engelledim.
Hı hı.
Hı hı, engelledim.
Tamam.
Engelledim.
Tamam engelledim.
<laughs> Ağzı kaydıra sıçtın sen.
Mal ya. Ben mi sıçtım?
Evet. Neredesin sen?
Hiçbir yer.
Neredesin lan? Öldürürüm seni ha. Aa gördüm. Bebek gibi oynuyorsun ya, bak bak.
Evet evet.
Bak bak önce senden önce geçtiler, ağlama. Hadi hadi ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hadi. Hadi. Kazan. Yapabilirsin.
Seni döverim.
Yapabilirsin. <laughs> Yapabilirsin.
<laughs>
Canım arkadaşım, yaparsın yaparsın. Bakayım ben de oradan bakacağım, oradan daha canlı oluyor.
Seni döverim.
Canım arkadaşım.
Seni döverim.
<laughs>
Seni döverim.
Canım, canım, hop hop. Canım arkadaşım gel buraya.
Seni döverim.
Oha. Hayır. <laughs> Ya hayır ya.
Birinciyim, birinciyim.
Şefersiz.
Şoförsüz mü?
Arkadaşlar ben aslında birinci olmuştum ama bu kabul etmedi yenilgiyi, o yüzden tekrar yaptık. Orasını kestik videonun. Evet arkadaşlar, Recep'in ikinci sıçışına geldik. Burada lazerler bize doğru geliyor ve ölüyoruz. Recep o pro. Pro abi. Ne oldu? Ne oldu? Öleceğim bak, izleyin izleyin, ölecek bak. Bak izleyin bak, şimdi ölecek bak. Bak ölmedi. Bak bu sefer ölecek. Allah'ım inşallah ölür. Amin. Allah'ım inşallah ölür amin. Allah'ım inşallah bir sonraki lazerde ölür amin. Recep bir sonraki lazerde ölür amin. Allah'ım ne olur bir sonraki lazerde ölsün amin. Amin.
Nereden geliyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Nereden geliyor? Ne oluyor? Ay dondu. Düşse kazanıyorum. <laughs>
Oyun dondu arkadaşlar. Kaybettin Recep.
Çıktı. Hile. Hile var ya.
<laughs> Kaybettin, ağlama.
İnternetimden.
Ağlamak dua etmiştim. Bak bak bak.
Evet.
Arkadaşlar yardım edin.
Bak kendiminkine vurabilirim.
Bak alıştırıyorum.
Kendiminkine vurabilirim. Hadi buraya.
<laughs>
Gerçek vururum ha.
Ben vururum, sen vurmana gerek yok. Ah. Evet arkadaşlar. Aa, Recep bir kere daha kaybedecek şimdi. Onu izleyeceğiz.
Hadi kot kot kot.
Ah. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. O dediğim şeyi herkese yayın, tamam mı? Tamam tamam tamam.
Evet.